Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yalnız olmak için mi doğdunuz? Evet, olabilir. İşte bunun yedi işareti. Özellikle uzun ve zorlu bir günün ardından sıcak yatağınızın konforunu ve sessizliği sabırsızlıkla mı bekliyorsunuz? Özel alanınız, onsuz olmayı asla hayal edemeyeceğiniz veya hiperaktif, bas gürültülü ortamlarla değiş tokuş edebileceğiniz kendi yalnızlık kaleniz mi? Eğer öyleyse yalnız olma kavramıyla ilgili olabilirsiniz. Günlük yaşam ve genel olarak dünya, istikrar ve güvenlik duygunuzu bozabilecek beklenmedik değişiklikler ve sürpriz olaylarla yorucu olabilir. Bu nedenle insanlar bazen saklanıp iyileşerek bu stresli olaylardan teselli ve sığınak arayabilir. Bunun size de benzediğini düşünüyorsanız, işte yalnız kalmayı tercih ettiğinizi ve hatta doğuştan yalnız biri olabileceğinizi gösteren birkaç işaret. Sen çok özel bir insansın. Sorunlarınızı, hedeflerinizi veya başarılarınızı kendinize saklamayı mı tercih edersiniz? Konu yaşam olaylarını paylaşmaya gelince bunu çok muğlak, kayıtsız tutmaktan ve belki de soruyu diğer kişiye yönlendirmekten hoşlanıyor musunuz? Bunun nedeni hayatınızda olup bitenleri başkalarına anlatmayı hayal bile etmeyecek özel bir kişi olmanızdır. İşlerinizi özel olarak halletmeyi tercih ediyorsunuz ve bu alanları insanlarla paylaşmak zorunda hissetmiyorsunuz. Önemli olduğunu düşünmediğiniz sürece onlarla iletişiminizi sınırlandırırsınız. Hatta sosyal medya kullanımınız sınırlı olabilir veya hiç sosyal medyanız olmayabilir. Kalabalıklar içinde boğulduğunuzu hissediyorsunuz. Canlı bir sosyal etkinliğe gitmek fikri en yakın battaniyenize koşup elinizde meyve suyuyla televizyonun karşısına geçmeyi isteği uyandırıyor mu? Yalnız kalmayı mı yoksa sevdiğiniz veya güvendiğiniz birkaç kişiyle takılmayı mı seviyorsunuz? O zaman büyük zaman fikriniz kesinlikle büyük sosyal etkinlikler değil. Çünkü çevrenizdeki insanların rahatsız edici uğultuları, tüm ilgi ve kaynaşma konusunda kendinizi rahat hissetmemeniz gibi çeşitli nedenlerden dolayı bundan keyif almıyorsunuz. Bağımsızlığınız sizin için son derece önemli. Grup çalışması kelimesini duyduğunuzda içten içe inliyor musunuz? Başkalarıyla işbirliği gerektiren grup aktivitelerinden kesinlikle hoşlanmıyor musunuz? Bunun nedeni yalnız çalışmayı tercih etmeniz olabilir. Kendine güvenen ve güvenilir olmakla gurur duyuyorsun. Kendinizi görevinize adadığınızda, perspektif kazandığınızda, daha organize olduğunuzda ve planınızdan ödün vermek veya başkalarına uyum sağlamak zorunda kalmadığınızda aslında yalnız çalışmaktan keyif alırsınız. Ayrıca katılmayan üyelerin boşluğunu da üstlenmek zorunda değilsiniz. Bağımsızlığınız sizin için çok önemli olduğu için sınırlarınızı ifade etmeye ve uygulamaya isteklisiniz ve inançlarınızı savunmaktan veya sürü üyesi olmak yerine yalnız kurt gibi davranmaktan korkmuyorsunuz. Bağımsız olmanın size getirdiği rahatlama, özgürlük ve güçlenme ile gelişirsiniz. Kulaklığınız zırhınızdır.
Bazı yerlerde dışarıda dolaşırken kulaklıklarınız olmadan kendinizi çıplak mı hissediyorsunuz? Sosyal etkileşimden korunmak için hiç müzik çalmasanız bile o kötü çocukları takıyor musunuz? Bunu tamamen anladım. İnsanlarla konuşmaktan kaçınmak için kullandığım birçok araçtan biri. Çalıştığınız veya çalışmadığınız zamanlarda yabancıların, hatta tanıdığınız kişilerin sizinle konuşmasını engelleyen bir savunma mekanizmasıdır. Bunu dünyayla aranıza biraz mesafe koymak için kullanırsınız ve kötü niyetli değildir. Bazen yalnız kalma ihtiyacım var. Yalnızken en mutlusun. Planlarınızın iptal edilmesi veya ertelenmesi hoşunuza gitmiyor mu? Sözlerinizi yerine getirmek zorunda olmadığınızda ve evde kalıp bitkilerinizle veya on adımlık cilt bakım rutininizle ilgilenebildiğinizde kendinizi çok mutlu hissetmiyor musunuz? Gitmek isteyebilirdin ama vakit yaklaştıkça gençliğinde verdiğin dışarı çıkma kararından korkmaya başladın. Ama artık daha yaşlı ve daha akıllısınız ve hobilerinizden keyif almayı veya evcil hayvanınıza nasıl olduğunu sormayı tercih ediyorsunuz. Yalnızken en mutlu olan sensin çünkü istemiyorsan hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Kendi başınıza olmanın getirdiği huzur ve sükunet paha biçilemez ve bunun aslında sizin için inanılmaz sağlıklı yararları olabilir. Çocuk doktoru Dan Brennan, yalnız olmanın genel sağlığa ve bireysel mutluluğa yol açtığını belirtti. Dramadan hoşlanmıyorsunuz. Her ne pahasına olursa olsun çatışmalardan kaçınıyor musunuz? Kaosu iğrenç ve rahatsız edici buluyor musunuz? İyi bir arkadaşsınız çünkü yalnızlar bununla hiç ilgilenmiyor. Bazı insanların yoktan dram yaratacağını ve bunun için yaşadıklarını fark ediyorsunuz. Bunun hiçbir kısmını istemezsiniz ve herhangi bir sırrı veya özel bilgiyi paylaşarak kasıtlı olarak herhangi bir şey yaratmazsınız. Çatışmalardan sonsuza dek kaçamayacağınızın farkında olsanız da gereksiz, mantıksız çatışmaların kokusunu alırsanız oradan uzaklaşırsınız. Zamanınıza değer verirsiniz. Her ne kadar şaşırtıcı görünse de yalnızlar sevdikleri ve yanında olmaktan hoşlandıkları insanlarla takılmayı severler. Ne kadar çabalasalar da sonsuza kadar münzevi olmayacaklarını anlıyorlar. Yalnız zamanlarına değer veriyorlar ve ellerinden geldiğince fazlasını yapıyorlar. Ayrıca başkalarıyla birlikte olmaya, onlarla özel anlar paylaşmaya ve yaşatmaya da zaman ayırırlar. Zamanın kaçınılmaz olarak geçip gittiğinin farkında olduklarından ona o kadar çok değer verirler ki onu katılmak istemedikleri bir şey için anlamsızca harcamazlar. Bu işaretlerden herhangi birinde kendinizi gördünüz mü? Yalnız mı doğdun? Yorum bölümünde fikirlerinizi bizimle paylaşın ve aradığınız kişileri bulup bulamayacağınızı görün. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkürler. Yakında görüşürüz.